Öncelikle Eftal Tarot YouTube kanalından herkese bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Bugün burçların 15 günlük seride, 15 günlük dönemde neler yaşayacak olduklarına baktığımız serimizde sevgili kıymetli Boğa burcu arkadaşlarla detaylı kapsamlı bir yakın gelecek okuması yapmak istiyorum. Hemen şöyle bir bakalım. Sevgili yükselen boğalar, kendi burcu boğa olan arkadaşlar ya da ay burcu veya başkası adına tabii ki niyet ediyorsanız onların burcu boğaysa sizler neler yaşayacaksınız? Bu 15 günlük süreç sizlere neler getirecek? İnşallah birlikte bakalım. Şöyle bir değerlendirelim istiyorum. En güzel enerjilerle, en güzel frekanslarla diyelim. Evet, kılıç üçlüsü kartı, para sekizlisi kartı, büyücü kartı ve araba kartı ile birlikte başlıyoruz. Şimdi sevgili boğa etkili arkadaşlar, ilk olarak burada baktığım zaman aslında sizlerin çok net bir şekilde içerisinde bulunduğunuz süreç, içerisinde bulunduğunuz dönem ve döngüyle alakalı kalbinizi kıran, kafanızı karıştıran veya kalbinizi kırmış ya da kafanızı karıştırmış bir olay yaşadığınızı ya da bir kişiyle muhatap olmuş olduğunuzu görüyorum. Şimdi sevgili boğa etkili arkadaşlar, burada özellikle bu 15 günlük süreç içerisinde kalbinizi kıran kişi kimse ya da kalbinizin kırıldığı alan her neyse, neyle alakalıysa, işte kimilerinin parasal sıkıntısı vardır, kimileri iş yerinde mobbinge uğruyordur, hak ettiğini alamıyordur, kimileri aşk anlamında çok fazla kalbi kırılmıştır ya da beklediğini, umduğunu bulamıyordur. Sanki bu 15 günlük süreç büyücü kartı ile birlikte ilahi adaletin sizlere yardım edeceği, ilahi adaletin sizlerin enerjisini yükselteceği ve artık sizler için özellikle sanki bu 15 günlük süreç ve 15 günlük sürecin akabinde ne yaşarsanız hepsinin sizler için kılıç üçlüsü kartı, para sekizlisi gibi kartlarla mutsuzlukları bitirecek şekilde ilerleyecek olduğunu görüyorum. O yüzden burada sevgili boğa etkili arkadaşlar, aslında araba kartıyla şöyle söyleyeyim. Bu 15 günlük süreç içerisinde artık şunu göreceksiniz. Ya benim geçmişte verdiğim ne kadar emek varsa ya da ne kadar aslında ben geçmişte biri için, bir şeyler için çaba gösterdiysem bu konuyla ilgili gerçekten çok rahatladım. Gerçekten çok şifalandım ve artık büyücü kartı ile birlikte özellikle bu konudan artık gerçekten çok böyle yararlanıyorum. Artık bunun sonuçlarını, geri dönüşlerini alıyorum. Dualarım kabul oldu diyebilirsiniz. O yüzden bu 15 günlük süreç içerisinde Aslında ne dilerseniz dileyin, hangi kişiyle ilgili, hangi konuyla ilgili ne kadar dua ederseniz hepsinin aslında dönüşlerini, hepsinin aslında geri dönüş enerjilerini çok sağlam bir şekilde almaya başlayacaksınız diye düşünüyorum. Bu anlamda baktığım zaman aktarılması gereken en önemli şey nedir diye soracak olursanız bence burada hızlı davranmamak, aceleci bir tavır sergilememek özellikle araba kartı ile birlikte en çok sizlere önerebileceğim şey. Çünkü burada büyücü kartı aslında şunu verir. Artık ilahi adalet sizden yana. Ne dilerseniz ağzınızdan çıkacak, tabii ki iyi kötü lütfen her şeye bu anlamda da dikkat edin sevgili boğalar. Zaten boğaların maneviyatı gelişmiştir. Yani birçok duaları, birçok dilekleri de aslında ilahi güç tarafından görülen burçlardır. Bunların yaşanması, artık yeni bir süreç, yeni bir döngünün, yeni bir enerji alanının başlaması sevgili boğa etkili arkadaşlar için önümüzdeki günlerde an meselesi olacak, an meselesi haline gelecek diye düşünüyorum. O yüzden burada para sekizlisi kartı ile birlikte aslında ne verdiyseniz, aslında ne kadar çaba sarf ettiyseniz, ne kadar emek harcadıysanız sanki büyücü kartı bunlardan artık somut şekilde dönüşler almaya başladığınız günlerin sizler için başlayacağını gösteriyor. Şimdi şöyle burada kılıç üçlüsü kartı ile birlikte aslında size şunu da belirtmek istiyorum. Üzerinizde bir kısmetsizlik, bir şanssızlık hissediyorsanız, örneğin ben ilişki hayatımda mutlu olamıyorum ya da iş hayatımda bir sıkıntım var, bu çözülemiyor. Burada aslında bir de tıkanıklık var, bir ilerleme, bir sabit kalma var. Bununla ilgili bu 15 günde aslında şunu göreceksiniz. Sanki bu sürece dıştan bir müdahale var. Dışarıdan bir hamle var. Bu müdahale neyse, bir kişi olabilir, bir durum olabilir. Dışarıdan sanki sizlerin işte bu kısıtlanma enerjisine sebebiyet veren şey her neyse, üçüncül dış faktör neyse, araba kartı ile birlikte baktığım zaman onunla ilgili de bir takım çözümlenmeler ve onunla ilgili de bir takım geri dönüşler, güzel enerjiler ve iyi frekanslar almaya başlayacaksınız diyebilirim. O yüzden burada benim sizlerden ricam, bir de şöyle gözlem yapın. Kim bana hayır sağlıyor, kim sağlamıyor? Bana dost görünen düşmanlar var mı? Örneğin ben iş yerimde hani terfi alacağım ama sanki benim önüme geçenler mi var? Benim önümde duranlar mı var? Örneğin ben hukuki bir süreç ilerletiyorum. Bu davamı sonlandırmama engel olan üçüncül bir faktör mü var? Ya da aşk ilişkileri, ilişkiler açısından partneriniz, ex partneriniz, onun aklına giren, sizlerin hayatında önünüze geçen faktörler mi var? Bu konularda da birazcık bu En azından 10-15 günlük süreçte aslında tam anlamıyla o faktörü saptayıp hayatınızdan atma, şifalanma imkanı da bulacaksınız diye düşünüyorum. Bu 15 günlük süreçte aslında sevgili boğalar şunu da söyleyeyim. Parasal anlamda da çok şanslısınız. Yani özellikle tabii ki siz hangi alanda şifa istiyorsanız, bu bir kolektif açılım. O yüzden herkes kendi istediği alanda şifalanacaktır. Kimi aşk, kimi kariyer ama tabii ki net tarihli, daha detaylı yorumlar için bireysel danışmanlıklar adına Eftal Tarot Instagram hesabından 24 saat bana ulaşıp mesaj atabilirsiniz. Ama burada özellikle sizlerin şifalandığınız alan haricinde bu 15 günlük süreç içerisinde araba olur, ev olur, arsa olur. Bu tarz satın alımlarınız ya da bu tarz satın alımlar yapmanızı sağlayacak para giriş çıkışlarınız yine bu 15 gün içerisinde muhtemel olacaktır. Bunu da çok önemli bir detay olarak belirtmek istiyorum. O yüzden bu 15 günlük süreç içerisinde buna kesinlikle hazır olun. Yeni satın alımlar, elinize para geçmesi, parasal konularla alakalı daha refah enerjileri bunlar da yine olabilir. Söz konusu hale gelebilir. Şu da var, kimileriniz güzel pahalı hediyeler ya da manevi anlamda çok değerli hediyeler alabilir. Yine bu 15 gün içerisinde sevdiklerinizden. Kimileri için şöyle bir durum söz konusu olabilir. Hani bir terfidir, hediye gibi gelecek bir olaydır, bir maaş artıştır ama lütfen burayı atlamayalım. Başta belirttiğim alan daha duygusal da olabilir, maddesel de olabilir. Burası tamamen maddesel şifalanmalarınız olacağını gösteriyor. O yüzden bu 15 gün planlar için, projeler için de çok çok faydalı bir 15 gün olacak. Araba kartıyla birlikte şöyle söyleyebilirim. Sizler için şu anlamda bir durumda söz konusu olabilir. 15 günlük süreçte seyahatler. Örneğin bir iş seyahati olabilir, kendi keyfi seyahatleriniz olabilir, yurt içi olur, yurt dışı olur. Bu tarz seyahat durumlarınıza da açık olmakta, hazır olmakta büyük fayda görüyorum sevgili boğa etkili arkadaşlar. Evet, kupa ikilisi kartı, ermiş kartı, değnek dörtlüsü kartı ve kılıç dokuzlusu kartı. Şimdi şöyle söyleyeyim. Sizler için özellikle sevgili boğa etkili arkadaşlar bu aralar sıkıntılı rüyalar görebilirsiniz. Bu sizin modunuzu düşürebilir ya da moral motivasyon olarak kendinizi aşağıda hissetmenize neden olabilir, sebebiyet verebilir. Lakin burada değnek dörtlüsü kartı ile birlikte baktığım zaman ve ermiş kartı ile birlikte baktığım zaman bu dönemler sizler için köprüden önceki son çıkış. Yani modunuzu, moralinizi, motivasyonunuzu düşürmemek, aşağıda tutmamak, aksine yukarıda tutmak ermiş kartı ve kupa ikilisi kartı ile birlikte sizlere önerebileceğim en önemli detay diyebilirim. O yüzden burada bence mümkün mertebe bugünlerde bu kadar gözlem yaparken artık sıkıntıları saptayıp daha ziyade onlardan uzaklaştıkça ilahi gücün de desteğiyle yükselirken kupa ikilisiyle şunu görüyorum ve değnek dörtlüsüyle.
Sizlere fayda sağlayan insanlarla buluşun, konuşun. Size fayda sağlayan şeyler yapın. Kimileri için seyahattir, kimileri için yalnız kalmaktır, kimileri için meditasyondur, kimileri için tabii ki bizim yaptığımız bakımlar gibi bakımlardan destek almaktır ama mümkün mertebe işte kimileri erken uyanmayı sever, kimileri sevdikleriyle vakit geçirmeyi sever. Mümkün mertebe eğlenin, moralinizi yüksek tutun. Ama dediğim gibi modunuzu düşürecek kabuslar olur, böyle kötü enerjiler olur. Birazcık bunları da yaşayabilirsiniz. Bu da çok normaldir. Çünkü kadersel ve sizler için çok önemli. Kutlamalarla, değnek dörtlüsüyle, mutluluklarla dolu bir sürece, yeni bir sürece ilerliyorsunuz. O yüzden bu tarz şeylere de tabii ki açık olmakta, bu tarz şeyleri beklemekte de fayda var diyelim sevgili boğa etkili arkadaşlarım. Para Kralı, Aşıklar kartı, Kupa Yedilisi kartı ve Kupa Altılısı kartı. Yani aslında burada sizler için huzura ereceğiniz bir döngü başlatacaksınız. Tılsım Kralı, Para Kralı bizlere toprak grubu, Boğa, Oğlak, Başak enerjilerinden bahseder. Ve aslında burada baktığım zaman sağlam temeller, sağlam atılacak adımlar, sağlam hareketlilikler, bunları da gözler önüne seren bir karttır. Bu yüzden baktığımda bir döngüye ilerliyorsunuz. Peki bu döngü ne zaman tamamlanacak? Bilenler bilir. İyi niyetler, dualar, onlarla ilgili aslında sonuçlar ne zaman gelecek? Ben hep net tarih vermekten yanayım. Burada da aslında kolektif bir açılım. Tabii ki özel açılımlar daha net tarihler verir. Bunun için Eftal Tarot Instagram hesabından 24 saat bana ulaşabilirsiniz. Ama burada sevgili boğa etkili arkadaşlarda şunu görüyorum. En geç 6 Haziran tarihine kadar artık gönül kapılarınız, kalp kapılarınız sonuna kadar açılacak. Ve tabii ki en iyi niyetlerin, en güzel enerjilerin faydalarını da fazlasıyla göreceksiniz. Yani burada şifalanmak istediğiniz o alanlarda da şifaları, faydaları fazlasıyla gördüğünüzü gerçekten yürekten hissedeceksiniz diye düşünüyorum. Kıymetli boğa etkili arkadaşlar diyelim. Hemen şöyle farklı bir desteden destek alacağım. Özel açılımlarda yaptığımız gibi kolektifi de şifalandıralım. Bakalım yorum yapan, beğenen, kanala abone olan arkadaşlar neler alacak, neler görecek? Bu 15 gün içerisindeki süreci kesinlikle okumak adına fayda getirecektir. Sıradanlık, yani diyorum ya, alışık olduğunuz bir düzen var. Hani kimilerinin ilişki hayatında hep böyle bir stabil, bir sıradan ilerleyiş vardır. Kimileri artık aynı iş, aynı ortam, aynı durum, bu sıradanlık, bu sıradan enerji, her zaman alıştığınız bu stabil konumla alakalı sevgili boğalar ve boğa etkililer için bir terk etme durumu olacak. Sıradanlıklar yerini büyük hareketlilikler, büyük mutluluklar getirecek ve artık pasifliği bitirip aktif enerjilere kesinlikle bırakan enerjilere teslim edecek diyebilirim.
Yalnızlık kartı, bu dönemlerde şunu hissedeceksiniz. Özellikle size fayda sağlamayan insanları, durumları dedim ya, gözlem yapıp hayatınızdan atacaksınız. Bu insanları, bu durumları hayatınızdan attıkça sanki sevgili boğa etkili arkadaşlar sizlerin enerjisi yükselecek ve bu enerji artışı da ister istemez tabii ki dediğim gibi bu dönemlerde yalnız kalmak isteyebilirsiniz, bir boşlukta hissedebilirsiniz ama bu 15 günü aştığınızda yalnız kalmanın faydalarını, boşluğa düşmenizin sebebini de rahat bir şekilde göreceksiniz. Son kart olarak da bu kartlardan ertelemek kartını alıyorum. Ertelediğiniz, sürekli olarak zamana bırakılan şeyler artık zamanla kalmayacak. Artık bunların yerine daha somut, daha kesin ve sizi de artık sonuca götüren, yani artık gerçekten beklentilerinizi karşılayan bir dönem ve döngü İnşallah kapınızı çalacak diye düşünüyorum. Hemen şöyle bir devam edelim. İki tane de konuşma kartı almak istiyorum. Bu kartlar evrenden, ilahi güçten sizlere mesaj taşıyan kartlardır. Bunun haricinde bu kartların bir diğer özelliği de aklınızda bir insan varsa, birine niyetle bu yorumu dinliyorsanız ondan da sizlere şifa getirecektir. Şöyle odaklanalım, niyetlenelim. Şu birinci kartımız olsun. Kartların enerjisi çok çok yüksek. Şu da ikinci kartımız olsun. Birinci karta veya ikinci karta niyet edebilirsiniz ya da her ikisine de niyet edebilirsiniz. Ama sizlerden ricam lütfen niyetlerimizi yorumlarda alalım. Hani birinci kartı seçiyorum, ikinci kartı seçiyorum ya da her ikisini seçiyorum gibi bu niyetlerinizi totemlendirmenizi, daha da yükseltmenizi sağlayan en önemli şeydir. Sevgili boğa etkili arkadaşlar. Şöyle bir odaklanalım. Neler göreceğiz? Nasıl detaylar yakalayacağız? Seçelim. En güzel enerjilerle birinci kartı seçen sevgili boğa etkili arkadaşlar, insanların sözlerini ve yorumlarını kafama çok takıyorum. İnsanlar sizi konuşacak, yorumlar olacak, diyaloglar olacak, konuşmalar olacak. Aslında bu kartın mesajı biraz da şu. Karşınızda bir insan varsa o da çok fazla insanlardan, çevresinden, dışarıdan etkileniyor olabilir. Sizlerin de bu kadar ulu, bu kadar yüksek enerjili bir döneme giderken çevrenizden çok fazla insanlardan çok fazla etkilenmemeniz gerektiğini gösteren bir kart diyebilirim. O yüzden burada aslında sizler için kesinlikle ama kesinlikle sevgili boğa etkili arkadaşlar, insanları uzak bir kenara atarak o şekilde hareket etmeniz gereken bir dönem kapıyı çalmak üzere. Beni bekle, hayatımı ve kafamı düzelteceğim. Kendi için mesaj isteyenlerin hayatı, kafaları artık çok düzelecek. Sizin haricinizde başkasına niyet ederek kartlar çektiyseniz de onun böyle bir etkisi olacak. Yorum yapan, beğenen, kanala abone olan herkese şifa olsun diyelim. Net tarih, daha detaylı yorumlar için tabii ki Eftal Tarot Instagram hesabımdan 24 saat bana ulaşabilirsiniz. Şimdilik çok öpüyorum. Şifa olsun. Hoşça kalın.